Bak şimdi milyonlar geliyor, pingim çıkıyor. Rengar'ım gel kam.
I love you.
Somewhere between the graveyard and the forest, or somewhere just smoking. The temperature dropping for me, it's still hot.
Şimdi elektrik verimiz var. Büyük ihtimal geçen 52 adam değil mi la bu? Şimdi 2 olduk değil mi? Bakın şimdi dostlar ne yapacağız? Bu büyük ihtimal ölü direkt. Ben kardeş ben Fizz'im. Vur çık vur çık taktiği yapacağız. Bir dahaki elektrik verinde bu öldü büyük ihtimal. Bu arada bu ölmeyi hak ediyor ya. Alt olayım. Bir şeyler yapacağız. Lan ben niye takılıyorum? Aslında alt olmaya gerek yok ya. Gelmiyor ki. Gelse alacağım aklını. Burada bu... Hadi gel bakalım. Oo, direkt flash koydu. Direkt flash koydu dostlar. <laughs> Direkt flash koydu. 6 olduktan sonra bu %100 ölü bu arada. Yani elimden kimse almaz seni. O ne lan? Şimdi size canlı olarak... Allah belasını vermeye. Canlı olarak göstereceğim tekrardan. Tabi pingim çıkmazsa. Şimdi alanı ne kadar çok alırsanız Fizz'in ultisinden. Şimdi oynasın üstüme. Şöyle misal. Bak şimdi bu alan hasarını gördün değil mi? Bir tane daha. Neyse tamam. Misal şu olmuş olsaydı, şu item olmuş olsaydı tek yeme olasılığı %100'dü bu arada. Ya o SS'i götüne sokarım ama ha. Kayn. Allah Allah. Şimdi ne olduğunu anlamayacak biliyor musun bak. Aa, olmadı. Ölmeyeyim. Başka bir şey istemiyorum. Ölmedim galiba. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Rengar nerede? Rengar. Rengar en son şurada bir yerdeydi. Kardo.
Geleceğiniz mi? Ya siktir git. Ben öldüm galiba. Sevgili dostlar, ben mid'e doğru giderken siz de abone olmayı, like atmayı unutmayın. Öyle bir yerden geliyorum ki. Tek yiyebilir bu arada. Ne dedim? Bu arada onu da keserim ha. Yani ona göre ayağına denk al. Tamam, ben bir şurada bir base atayım. <laughs> Hani bu bir tur daha kestim bunu ben ya. O 19 saniye sonra ölü. Ignite'ım da var. Yani %1 milyon ölü. Şimdi bu adam şurada kayıp işaretini verelim. Aslında ultime de gerek de yok ha kesebilmem için. Direkt kafasına otursam ölür ha. Biz ama garantileyelim. O adam daha 9 level'e kalmış. Ne olduğunu anlamayacak. Bak tak. Gördünüz mü? Kule altından çıkmaz ya. Veya top lane'e gitmiş de olabilir. Yürü yürü top'a yürü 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 yürü. O patlangaç var. Tran. Kankam. Yani. Hedefim bu ya. Okey. Okey. Word. VP. Şimdi 5 saniye sonra bu bir hasar denemesi yapalım buna. Bu adam kayıp. Evet. Deniyoruz arkadaşlar. Yusuf. Ver müziği. Kıvama geldi. Kıvama geldi dediğim gibi.
Sen ne diyorsun ya? <laughs> Rengar mı? Oynarız ha. Ama benim pingim var. Abo, abo, abo. Rengar şey niye ya agam, niye? Buradan. Kesebilir mi? Abo. Kesiyor da az kaldı. Bir şey söyleyeyim mi? Öldü. Dediğim gibi <laughs> arkadaşlar. Bizim acilen 16-17 olmamız lazım. Ama işte mide gelmemeleri lazım. Ben bota gidiyorum ya. Gidemiyorum. Okey. Mide açalım o zaman. Lux yani kaşındın dostum. Kaşınmasan bir şey yapmayacağım. <laughs> Ben bu kadar <laughs> eskide bir takım görmedim. Aga mal gibi girip girip ölmeyin ya. Lütfen, lütfen. Ben bota gidiyorum. Level lazım. Ama oo, kim atlayacak? Bunu atlayacak. Buna buna. Abi kime bastı o? Vur oğlum onu mesela. Benim W var, onda ölmesi lazım. Adam diyor neye öldüm ben ama. Ölmeyeyim be. Ulan ping'e rağmen aldım, öldüm ya. Allah kahretsin. Ya buna mı öldüm gene ben? Gelen var mı bilmiyorum ama. Yaracağım burayı. Sağlam vururuz bu arada. Yardım. Kimse gelmezse yani geçtim. Ta buraya kadar. Gelsin, kim geliyorsa da gelsin. Hadi git bakayım köyüne. Yapma be. Açayım. Şu çalıdan uzak durayım. Tamam, güzel. Pingime rağmen oynuyorum ya. Ben anlamadım. Garizi var oyunun bana. Bak şimdi milyonlar geliyor, pingim çıkıyor. Rengar'ım gel kan.
Oha! <laughs> Sen ne diyorsun ya? Bende de var oğlum. Sen tek sende mi var ama? Gelsene, gel gel. Takip et beni. Oo. Sen ne diyorsun ya? Adam patates oldu. Şimdi gene bak, şimdi 20 saniyesi var ama ya. Neyse. Ultimi bekliyorum dostlar. Aha. Tamam dur. Onu yar oğlum, yar oğlum, yar oğlum. Level farkımız çok iyi misal. En yüksek level şu an 16 bunlarda. Ben 18'im. Mükemmel. Açtık burayı da. Bu arada açtık burayı da. Aslında Lux'ı tekledim bu arada. Bu salağı da teklerim ha. Şimdi bana bir adam gösterin. Adam, adam, adam. Bu salağı tekledim bu arada gelirse. Aha. Dice çıktı. Bekle, bekle, bekle. Sakin ol, sakin ol. Ya baba, internet çekmiyor. Diğeri teki. Of. Da bir dakika. Yusuf ver oğlum müziği. Öldüm değil mi? Allah kahretsin ya. <laughs> Evet dostlar. Aha, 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 aha. Kimleri görüyorum, kimleri. Şöyle şimdi bir tarıyoruz, tamam mı? Çıkıyoruz, boş ver, vazgeçtim. Şimdi burada durduk. Bunlar kesin burada bir yerdeler. Öldü. Abo, abo. Aha. Atlamayacağım ki. Allah kahretsin, adam üstüme atlayacak diye şey yaptım. Abi penta kaçtı ya. Ulan penta kaçtı amına. Yanarsam ona yanarım ya. <laughs> Şimdi ne alsak? Aslında bunun yerine satıp... Neyse dur. Kolaydı bu arada, bitti ya. Gel gel. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz bir sonraki videoda.